Arkadaşlar, ben Talha. Bugün DLS oynayacağız. Girelim. Dakika. Tamam, girelim. DLS'de bir futbol oyunu bilmeyenler için. Başla lan. Vur. Koş. Koş. Hadi be. Hadi. Hadi. Kay. Güzel. Of, taca çıktı. Emgaro burada taca gitti top. Nereye atıyorsun? Nereye? Sen bir öl bakayım. Onu asla yemem. Helal. Koş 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 koş. Koş koş. Hayır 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 hayır. Hayır. Oğlum koşsana. Gole gidiyor. Gole. Hadi be. Hadi. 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 Hayır. Hadi. Tamam. Vur. Gol! Sapla! 1-0. Al lan şu topu. Hayır. Ha? Yani. Kaleci helal. At şunu. Yaldır. Hadi oğlum. Heh. Hay ben böyle. Bir daha o çalımı kullanmayacağım. Al, al bakayım. Hay ben böyle işinde. Ya son dakikada gol mü atılır ya? Neyse ben bunu döndürürüm.
Oğlum. Reklam atlayıp geliyorum arkadaşlar. Atladım. Devam edelim. Yapacak bir şey yok. Of. Şimdi ver bakayım şu topu. Ver oğlum, ver ver. Alıyorum. Aldım. Almadım. Kale orada ya, evet. Koş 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 koş. Hadi hadi be. Hadi be, bir gol gelsin. Bir gol be. Bir ben bunu size çeviririm demiştim. Döndürürüm demiştim. Hadi ya. Pat. Hayır, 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 ben niye böyle mallık yaptım? Karşı takıma pas atıyorum. Oh. Oh, sen öl bakayım. Oh. Gol! 3-1. Helal lan Yusufi. At şunu. Hadi be. Oğlum nereye gidiyorsun? Of, çok güzel bir ara. Bu da gol. 4-1 be. Değiştir. Arkadaşlar ne yapmamı istersiniz? Şeye. Videoya. Hangi oyun işte be? Yorumlara yazmayı unutmayın. Hadi hadi oğlum. Hadi son dakika, son dakika. Ya niye çok basıyorum? Neyse 4-1 yendik yine de. Benim yapacağım iş. Lan 96 3 değil miydi? Ne ara 4 oldu? Neyse.
Tövbe ne bana. Nasıl alalım? Oo. 5 liralık var mı ya? 4. Ay ben bu işten gibi. Küçük olmaz. Yok, almayacağım. Hadi gidelim bir. Dakika. Bakalım en iyi 11. Dakika. Tamam girdim. Hadi lan. Hı. Lan lan. Oh. Şimdi bir gol geliyor mu? Geliyor. 4. dakikada. Nasıl yaptın lan onu? Neyse. Devam. Hadi. Bir gol daha mı geliyor yoksa? Bir gol daha mı? Evet. 2-0. Yeniyor sapla. Ben adama kaymadım ya. Yok öyle bir şey. Ya ne? Ana. Neyse inşallah kırmızı kart yemez. Ben bunu nereye attı diyecektim. He. Hemen. H diye bir futbol ismi var. Var mıydı lan öyle?
Uy! Hayır, hayır, hayır. Gol girdi zannettim ya. Çekil bakalım sen şöyle. Ne olsun ne? Ah be. Yarışmacımız Yaşar. Çok kötü bir mallık yaptı. Yok, ben mallık yaptım. Vur bu gol be. Ben de kaç kaç yaparım. Hemen bir tane neden arkadaşlar yorumlara yazın. Kaç kaç yenerim. Hadi be. Aldık. Hadi son dakikalar. Yes. No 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 no. Niye kasıyorsun lan? Kasmasa var ya. Of. İlk yarı bitti. Atlayıp geliyorum arkadaşlar ben şey. Neciydim? Bir dakika. Atladım. Hadi devam. 3-0 devam ediyor hala bakalım. 5 yaparım ben bunu ya. Artık o tarafa doğru değil. Oha. Sonunda be. Oğlum ha, al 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 şu topu al. Pası golüne. Ya. Helal. <laughs> Beleş. Hayır, buna izin veremem.
Uy helal lan. Kaleci 2 de almışım ya. Arkadaşlar bu kaleciyi de nasıl aldım söyleyeyim mi arkadaşlar? Şimdi ben param var. Ondan sonra 68'lik bu oyuncu alacaktım. Bir baktım kaleci almışım. 68'lik kaç olduğunu bilmiyorum. Oyuncu alacaktım. Bir baktım üstünde kal diye bir şey yazıyorum. Sonra görmemişim. Kaleci aldım. O telefonda mıydı, bunda mıydı hiç bilmiyorum. Ama bundaydı. Çok kötü bir mallık yapmışım ama güzeldi. Hayır, sakın taca çıkma. Tahiri. Oğlum ne ettiriyorsun lan? Kel kafa. Ve kazandık. 4-0-5 yapamadım. Neyse. Param yetiyor mu lan? Transfer almaya. 72'lik oyuncu gelmiş ama ben alamıyorum. Param hiç boka yetmiyor. Yetiyor da ben almayacağım. Arkadaşlar videom sona erdi. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı ve zil tuşunu açmayı unutmayın. Ne diyecektim? <laughs> Arkadaşlar pardon. Arkadaşlar videomu beğendiyseniz like atıp abone olmayı ve zil tuşunu açmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.